Merhaba herkese, bugün, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft yaptığım oyunlar bölüm on beş Poppy Playtime oynuyoruz. Ee, en son bölümde kaldığını kal, hatırlarsanız burada kalmıştık. Ve bu buradaki kapıyı açmıştık ve buraya gelmiştik. Hadi ilerleyelim. Ha, burada sinir krizi geçiren karakter çıkacak diye hatırlıyorum normalde. Ha, burada kaç. Son saniyede kurtulduk şansımıza. Gidelim şöyle. Hop. Tamam. Çıkalım. Umarım bir sıkıntı olmaz. Ha, geçti gibi ya. Peki göremedim ama geçti herhalde. Gidelim o halde. Git, gitmiş olmalı. Bekleyeyim ben bunca zaman. Tamam, geri geldim. Yani tam atladığımda açtım videoyu. Tamam, te birinci tehlikeli birinci tehlike geçti. Şimdi ikinci tehlike için zaman var aslında. Gidelim şöyle. Tamam, şimdi burada ne yapacağız? Bir düşüneyim. Tamam, anladım ne yapacağımızı. Şuradaki şuradaki beş şeyimizi, şuradaki işte bu bir şeyimize yarayacak. Burası niye kapalı anlamadım. Neyse. Açalım ve kapatalım. Gidelim. Heh, şimdi ve burada da bur burayı yakacağız. Şöyle elektriği verelim ve koyalım. Ve evet yanıyor işte. Dur, yanlış mı gördüm yoksa? Şöyle. Evet, olmuş. Şöyle söndürelim ateşleri. Yoksa bur yoksa yakabiliriz kendimizi. Tamam. Soğumuş gibi görünüyor. Neden acaba? Burada bir şey mi çıkıyor acaba sonra? Ne tür bir hayallerim var. Gidelim şöyle. Koyalım bunu. Tamam. Kapı açalım. Kapı, evet. Kapı açılabilir bir durumdaydı. Şimdi aha geliyor. Kaçın. Düştük. Tamam, buradan yeniden başladık. Gidelim. Ha, evet, orada geliyor. Kaç. Yine aynı hata yapmayalım. Gidelim şöyle. Şuradaki elektriği alalım önceden. Çabuk gelecek. Ay yanıyor. Şey kapatalım. Hemen bir şey olmaz. Bir dakika.
Ya bu. Tamam tamam. Tehlike gelmiyordur umarım. Aa bak burada damlalar. Burada damla akıyormuş. Bu yüzden solmuş. Anladım. Ha. Sesler sesler azaldı gibi. Neyse ateşlendirelim. Sesler azaldı gibi herhalde gidebiliriz. Bu güzel cevap herhalde, durun. Ha, herhalde başka bir yerden. Tamam. Gitmiş sesler. Tehlike yine geçti. Yeni bir tehlike atlattık. Gidelim şöyle. Şimdi burada niye manet olarak kalıyor? Maket olarak kalıyordu. Neyse şöyle tekerlek var şurada. Şurada bir şey çaktırmayın. Tamam. Aha el geliyor. Kaçın. Çaktırmayın demiştim. Hadi kaçalım. Kaçalım şöyle. Burada şalter vardı. Basmak istiyorum. Aha. Yol kapandı. Çabuk bari buradan geçelim mi? Son saniye geçtik. Aha. Ha bak orada geliyor. Gidelim şöyle. Yani geliyormuş. Kaçın. Burada bizi bulamaz derdim de geliyormuş. Kaçın. Aha ellerden kaçıyoruz şimdi. Aha. Tamam. Ha bak burada da. Hop. Tamam geldik buraya. Burası mı? Burası boşluk ama nereye gidiyorsam. Şimdi şöyle. Var. Çok güzel atlattık. Şöyle basalım. Hop. Tamam, son saniye dayandık yani. Çok güzel atladık. Şimdi burası böyle. Tehlike geçti herhalde. Pek emin değilim. Bizi burada da bulabilir. Gidelim biz şöyle. He tamam. Bu makinenin çalışması gerek lazım artık. Git. Tamam. Açıldı makine. Burada ne şey var ya? Şöyle yapalım. Ha. Tamam oldu. Gidelim. Burası böyle, burası boşluk. Ha bu ne ya? Burası büyükmüş. Nasıl? Şöyle. Hani kapı açılmaz. Hani kapı açılmıyor? Açıldı, kaç. Çabuk kaç. Şalteri açalım. Ne oluyor lan? Ha, gitti. Ne oldu? Arkadaki kapı açılmış. Tamam. Açıldığına göre o halde biz de şey yapalım. Aha ne oluyor? Tamam, boş verin, oraya bakmayın. Öldürdük. Burada bir şey mi var? Bir şey var herhalde. Aa, bir şey var. Neyse boş ver. Sanki çok önemli. Neyse hadi bay bay. Öldürdük şeyi. Yaratığı. Şimdi gidelim şöyle. Burada ne oluyor?
Dur, dur. Orada bir şey yazıyordu ama. Kesin bir kesin boş boş laflar yazıyordu. Çıkalım. Buradan da. Atlayalım. Kapı açılıyor mu? Hiçbir şey. Ha, kaset var. Kasetimizi koyduk. Yine çalışmıyor. Buradaki kasetler bozuk mu? Televizyon mu bozuk? Neyse gidelim. Her şey bozuk zaten. Burada var. Ha. Kapı açılıyor. Aha. Her şeye yeniden geldik. Geri gidelim o halde biz de. Şimdi yukarıda nasıl ineceğiz? Asıl sıkıntı o. Şimdi burada ne var? Aa, papağanım burada mı? E, papağana benziyor. Çaktırmayın. Evet burada. Gel lan. Niye oraya gidiyorsun? Ama sen demek ki gelmiyorsun. Al sıkış orada. Açalım da. Ağlamasın sonra. Burada ne var? Şalter var. Bozuk çıktı. Biz gidelim. Yani Poppy'yi de kurtardık. Bize teşekkür bize teşekkür borçlu. Ağzı çok kapalıdır. Şimdi şöyle gidelim. Ha, burası şey. Ha, şöyle aha, düşüyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Aha. Ha, geldik. Hoppa, geldik. Burası ne kadar dar alan. Şöyle. Aşağı indik. Ama hala yukarıdayız ya, bakın. Şimdi şöyle gidelim. Herhalde burada. Ha, yeşil elimizi almıştık. Açalım artık kapıyı. Ha, tamam. Oo, trene bak. Şöyle kod yapalım. Çalışmıyor. Aha. Şalter mi koysak? Aha. Peki. Şalteri kapattık. Çaktırmayın. O trenin altından şimdi. Gidelim o halde şimdi. Bu zaman alacaktır. Aha. Trenin şeyinden geçtik. Böyle saçmalık mı var? Bayağı zaman alacak yani. Böyle git git nereye gidiyorsak yani. Yani oyunu bitirmek için la bu bu kadar bu kadar zaman kaybet bu kadar zaman kaybı olmaz ya. Gidelim o halde şöyle yeniden. Simsiyah. İnsan ışık koyar. Gidelim şöyle.
Ha yok. Burada zaten devam ediyormuşuz. Bir şey demedim. Şaka. Bir şey dedim. Hadi gidelim. Hadi o çok yavaş bu tren. Trenin orijinal hızı mı ya? Bu kadar yavaş olmaması gerek. Bak yine siyahlık var. Oraya neden siyahlık koy koydularsa. Neyse gidelim. Ha bak yine siyahlık. Herhalde gidilmeyen yer. Herhalde fabrikada girilmeyen yer, gidilmeyen yerler. Ha? Ya oraya gidiyoruz. Hem ben çıkışa gitmek istiyorum. Simsiyah. Bu yüzden mi simsiyah? Ee. Yol döndürün. Kabul etmiyorum. Bak buradan bak. Işık gözümü alacak, kaçın. Bu kadar mı yavaş hızlıyor? Kendimi kaplumbağa gibi hissediyorum. Şöyle şey mi atsak? Ha? Ne oluyor? Tren geri dönüyor. Tren geri dönüyor. Ne oluyor lan? Tren düzeldi. Bayağı değişikti. Yine boşuna zaman kaybettik. Hadi ya birkaç dakikalık, bir iki dakikalık bir şey olacak, ne olacak ki? Bu da bu, bu el bozuk çıktı biraz. Trenin ayarlarını değiştiriyor. Biz gidelim bari. Bu eller çok değişik. Hem elektrik veriyor hem trenin ayarlarını bozuyor. Bu kadar da olmaz ya. Şimdi nereden nereye ya? Hızlandık. Bir hızlanıyoruz bir bayağı değişik. Yine karanlık çöküyor şu yukarılarda. Gidelim. Ya işte bu kadar. Bu kadar büyük bir alan ne gerek vardı ya. Küçücük bir tren için büyük bir alan mı yapılır? İşte bu kadar mantıksız bir şey kim bulduysa. Ne çabuk bu kadar yukarı çıktık ya. Bak bir de dönüyoruz. Asıl, asıl soru nereye gidiyoruz? Bak yine. Yine bir hızlanıyor ya. Bu trende bozukluk var. Yine bir tren isterim. Zaten hep trenleri aldı. Hadi iniyoruz. Lan Luna Park'a mı geldik? Ana. Tamam, harita birkaç dakika sonra yüklendi. Burası da simsiyah. Neyse yeni trenimiz burada. Şanslıyız. Öbür trenle, öbür tren yanlışlıkla uçtu gitti. Ha bak burada kalmış. Hadi hoşça kal. Tamam, çok hızlı gittik.
Hem gittikçe iniyoruz hem gittikçe dönüyoruz. Ya bak küçülüyorlar. Aha. Herhalde buraya geliyoruz. Ha doğru. Ana, hatırladım. Şimdi tren yavaşlatmalıyız. Şöyle, şöyle. Tamam. Ah, ne oldu? En son bir şeye basmıştık. Evet. Burada. Niye gidemiyoruz? Dur, şurada bir şey yazıyor. Herhalde kaza yaptık. Pek bir şey hissetmedim. Ben çok ben çok e, kaslı biriyimdir. Hiçbir şey hissetmedim o yüzden. Yok, çok dayanıklı evet. E, karıştırdım yanlışlıkla. Playcare yazıyor. Allah Allah. Nereye gidiyoruz? Burası neresi? Ve bölüm bitmiş oluyor. E, sonraki sonraki videomuzda başka bir oyun olacak. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Bay bay.